Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de kaldığım yerden devam ediyorum. Videoyu kapattıktan sonra iki tane şöyle maçlar attım. Bu maçları da kazandım. Şimdi devam edeceğim buradan. Arena atlamayı deneyeceğim. Artık ne kadar kasabilirsem o kadar kasacağım. Aklımda bir şey yok şu an. Yeni güncelleme attığım ilk 3 maçlardan biri. Bu yüzden mutluyum bu konuda. Tamam, mega bırakabiliriz. 9x'i kullandı. Hemen kenarda cehennem ejderi bırakarak evrimini döndürebilirim. Şu anda bu maçtaki en önemli şey evrimler. Helal. Lütfen abi. Güzel güzel. İyi vurduk. Harika atalım. Cadı bırakabiliriz. Ortaya doğru bir <clears throat> mini pekka. Balon bırakabilirim. Mini Pekka'yı tanklayacak. Hayır atalım. Galiba maç geldi. Her şeye eşleşme arkadaşlar. Ben mesela bu arenalarda nedense genel olarak anti oluyorum. Bu şekilde minyon sürüsünü bölerek daha az hasar alabilirim. Hype atalım. Toksik bir oyuncu değilim ben. Tekrar oyna diyelim. Bol şans. Tamam. Sorun yok. 5 iksiri falan var şu an.
Biraz daha yaklaş. İskelet ordusu. Artı millet arkadaşlar. Eğer savunabilirsem direkt balon basacağım. Balon. Hazır hava savunmasını çıkarmışken küçük bir saldırı yapacağım. Aa, kulemize hasar bile almamışız. İksiri yetiştiremedi dediğim gibi. Az sonra kuleye biraz hasar alabiliriz. O konuda sorunumuz yok. Tabi tanklamazsa. Aynen böyle. Kalp atalım. Sesimi döndüreyim. Oo. Balon bırakalım. Hava savunması olduğunu düşünmüyorum. Büyücüden başka. Hızlatmayalım. Hızlatmayalım. Aa. Bu ne? Şu anlık PES'i daha açmadım. En yakın zamanda PES'i tekrardan açacağım. Çünkü yeni PES'ler istiyorum. Ben de cadıyla çıkayım.
Mini Pekka'ya çekil bir tane vurur. Oo iyi, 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 çok iyi. Sağdan balon. 12'de durmayı sevmiyorum ya. Çok kararsız bırakıyor. Zaten 13 almış ya, boş ver. Cehenneme gidiyorum. İyi oyundu diyelim. Artı 30 daha aldım. 12'nin altında. Bir şunu bir de şunu istiyorum sadece. Bol şans diyelim. Arkaya mega bırakacağım. Normalde ana kule açmayı düşünüyordum. Ama gerek yok ya zaten. Adam bütün iksirini harcadığı için ben de harcadım. En azından bir taç alalım ya. Savunma için hala mini Pekka'm var. O yüzden sorun yok. Oğlum 3 taça gidiyorlar lan. 3 taç çekemezler de. Aa, 3 taç çekti. Ben hiç düşünmemiştim 3 taç çekebileceğini tek başına. 3 taç olmuş. Bir saniye. Şunu da alalım. Hadi başlayalım.
Bol şans diyelim arkadaşlar. Mini Pekka. Arkaya mega taşı. Hayır, hayır, hayır.
You wanna win a crown for me?
Ya abi neden?
Really?
İyi, iyi, güzel. Sen de kuleye. Bu ne? Göremedim, o neydi? Büyük ihtimalle ruh prenses falan diye. İskelet ordumu harcamak istemiyorum. Arkadaki zaten ölecek. Tomruk ne alakaydı? Ay devrim döndü. Tam arkaya mega bırakırsam alabiliyorum. Hep tahmin ettiğim kartmış arkadaşlar. Ya zaten 3 taç yedi. Ben buna niye kalp atıyorum ki? Bakalım destesine. Bu nasıl deste ya? Bol şans. Pekka'ya niye bastım ben? Neyse ya, atak kaldırırız burada. Hadi vurursun sen. Vuramaz, vuramaz. Ama hala canları eşitleyemedi.
O şarjım bitiyor. Çoban balonla çıkabilirim. Neden? Mega bırakacağım sol tarafa. Patla. Patla. Mega'yı kaçırdım biliyorum. Ama ben bu adama karşı biraz sinirliyim. Hayır. Aslında evet. Sorun yok. Ölmeyin yeter. Oha, bir canı var ya. Abi Mega bu kadar vurmuyordu vallahi ya. Uy. Helal. Jeton kısmını bu şekilde böleceğim. Aynen böyle. Bir dakika. Aa, evrimlerim dönüyor. Tamam abi. Kilitlendi mi? Kilitlenmiş abi. Kalp atayım. 3 saniyede alamaz ya. Boş ver. Ründevi güzel. Gerçi o kadar iyi kart değil ya. He, ben gece cadısı açmışım az önce. Bir saniye. Aynen. Gece cadısı açmışım. Supercell.
Supercell bile şey oynuyor. Az önce eminim şey gördüm. Burada olması lazım. Neyse ya, boşverin. Az önce elit barbarlar gördüm. Burada bir yerde eminim. Bu. Neyse hadi başlayalım. Kaç dakika olmuş ona bakmam lazım. 15 dakika olmuş. Hemen bir 20 dakikaya tamamlayıp videoyu tam bitireceğim. Bol şans diyelim. Çarpma. Oğlum kaç iksir harcadı lan bu? Adam bana bir şeyler yapmaya çalıştı da hiç anlamadım ne yapmaya çalıştı. Kuleyi vermemek için attım bunu da adam nasıl ne? Eyvah diyelim. Kuleyi bilerek saldım da. Oğlum bunun aynen mayna her şeyi boş basıyor lan bu. Oha! Sol taraf gitti ki yani. Adam sol tarafta verdi. <laughs> Gitti. Vuralım şöyle çarpmayla. Mega bırakacağım üstüne. Neden olmasın? Hiç umurumda değil. Ben sana 3 kat çekeceğim. Ayna mı? Adam az önce. Ben ayna alacağım ya. Hiç kullanmayacak bile olsam alacağım. Bol şans diyelim.
Yay.
Prens. Prenses. Kaç iksir lan ora? 6 iksir. Tamamdır. Mega bırakacağım. Canım o tomruk neydi şimdi? Bana açıklar mısın o tomruk neydi? Tamam, mini pekka vuracak. Helal olsun size. Orada nasıl vuruyor lan?
Abi vurun. Vurun kuleye. Helal mini Pekka. Ben bu adamı anlayamayacağım. Şuradan balon basacağım ki. Aha. Bunlar prenses hiç umurumda değil şu anda.
Bullseye.
Oh, şu an umurumda.
Let's go.
Kaç tane çeviriyor lan bu? Adam sürekli boş yere tomruğunu harcıyor. Tomruğunu harcadı. Eyvah diyelim. Oo, 259 canım kalmış. Ne kadar acı.
Gotcha.
Ya canım kaç kalırsa kalsın. Keşke taça gelebilirsin. Atla bomba. Her şey. Bak benim tarafıma. Her döndüğün etrafı. Döndü. Sinir. 20 dakikaya tamamlanmamış daha. Toplayalım. Şunu da bir yükseltelim.
Yay.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.